Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Stick War Legacy'nin haftalık görevlerine devam edeceğiz. on yedi ve on sekizinci görevi yapacağız bu videomuzda. Şu dikkatimi çekti, güncelleme geldikçe ya da haftadan haftaya bilmiyorum artık nasıl oluyor. Bu ıı, sayıların, görev sayılarının yanındaki resimler de değişiyor. Bir önceki hafta yanlış hatırlamıyorsam Sperton vardı. Evet. Bu hafta demek ki büyücü ile ilgili e, görev var ama on yedi ve on sekiz yeni gelen güncelleme değil, yani bir önceki haftaya ait olduğu için bir önceki haftadan ne vardı hatırlamıyorum ya. Şimdi videosunu aç bakmam lazım. O yüzden şöyle bir on yediye giriş yapalım. on yedide ne diyor? Evet. bin altında başlayacağız. Ölülere karşı savaşacağız. Güzel. Tüm askerleri kontrol edeceğiz. Ve sabaha kadar da şey yapacağız. O zaman ölülere karşı savaşacaksak ben şunu yapmak istiyorum. Özür dilerim. Kostümlere gireceğim. Vahşi kostüm hangisinde vardı? Hatırlamıyorum abi. Vahşi kostüm olan. Vahşi kostüm bunda var. Şunu bir kuşan bebeğim. Sende var mı vahşi? Vahşim sende de var. Şunu da kuşan çünkü bunlar ölülere daha fazla hasar veriyordu. Oo, hepsinde varmış lan benim vahşi. Kullanırsam diye gençler, kullanırsam diye, yoksa şey yap değil. Bu arada Roblox çekilişleri yapıyoruz. Haftalık yirmi Robux. Ee, o yüzden Discord sunucumuza bekliyoruz. Discord sunucumuza gelin arkadaşlar. Açıklamalar kısmında Discord sunucumuzun linki var. Gelin hem orada sohbet edersiniz, yazışırsınız. Şu an çok aktif adamımız yok ama inşallah sizler sayesinde orada aktifleşecek. Ve çekiliş bölümü var. Çekiliş bölümünü mutlaka takip edin. Mod- moderatörlerimizden Furkan arkadaşımız var. O her hafta yirmi Robux çekilişini açıklıyor. Ama yirmi Robux'a kalmayacağız. Çekilişe katılım çoğaldıkça Robux şeyleri artabilir. Onu da söyleyeyim. Şuradan hemen oyna. Tekrar haftalık görevler. on yediye giriyorum. Abi hard devam ediyoruz çünkü sizden bir şey gelmemiş. Aa, bu arada like'ı da unutmayın. Hard demişken hard like ne alaka diyeceksiniz ama bilmiyorum, bir yerden bağladım. Abi ben şu okçulaya vereyim ve tabii ki Sperton abi. Sperton ve okçu benim vazgeçilmezlerimden birisi. Bunu da biliyorsunuz. Şimdi bin taneyle başladık. Kafadan şunu dört diyelim. Bir tane bundan. Hadi hemen bir tane de şeyi basmak istiyorum. Hızlı bir şekilde saldırı gelmez umarım. Ne tareti lan? Bir saniye, ne tareti? Ne? Aa! Gördünüz mü? Bak o yoktu. O ıı, güncelleme de yeni gelmiş. Çantan dolu taşları yere düşürdün diye. Aa, enteresan. Güzel olmuş ama sevdim. Çanta dolu tabanda altını düşür. Lan yürü git. Bizim altına ihtiyacımız var. Sen altını düşür diyorsun. Lan bismillah ne çabuk. Abi seni kapat. Hayır, Sperton ne ayak ya?
Bir dakika sen geri zekalı. Şu adam yürüyor işte. Şu adama niye saldırmıyorsun? Abi şundan bir tane daha basabilir misin? Ha? Hayır. Gelir misin bak? Buradayım burada. Alo. Alo. Buradayım. Evet gelin. Gelin. Buradayım. Abi direkt Sperton ölü biraz enteresan oldu gerçi bana karşı. Lan bana düşman mısınız siz? Oha, Sperton dev de geliyor ama haksızlık bu. Abi harbi haksızlık bu. Bu kadar olmaz. Abi direkt Sperton'la başladık tamam. Bir şey demiyorum Sperton'la başladığımızı ama hani bence bu kadarı haksızlık diye düşünüyorum arkadaşlar. Abi senden ne geliyor? Şuradan bir tane daha, buradan bir şey gelmiyor. Sabaha kadar dayanacağız zaten. Şunları bir idare ederse sabaha kadar. Seviye işte bas. Lan oğlum çok ağır geldiniz ama. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Dayan oğlum. Şunu bir kafana sok abi. Ee, şimdi şey kalmadı. Neyse Allah'tan güzel savunma yapıyorlar. Abi bir tane daha okçu istiyorum. Şu hiç sokamıyor ki abi. Şu hiç sokamıyor ki. Şu bari birini, birini şu alsa. Abi bir tane daha basmalıyım. Bir tane daha. Bir tane dev kaldı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir tane dev kaldı lan. Bence bir tane dev kaldı. Hadi lan bir tane para götürün oğlum. Siz ne işe yarıyorsunuz? Tamam şunu biraz oyalarsak. Abi bu işi hallederiz. Ama haksızlık bu. Haksızlık değil mi gençler? Haksızlık bence ya. Bastı bastı o da çıktı. Tamam sıkıntı yok abi aldık. Bu görevler adamları bayağı zorluyor ama. Harbi bak bak görevlerde. Baya, gel lan sen bir gel. Şunu da bir kafana ya abi. on numara hareket. Bitirişimiz böyle olur. Arkadaşlar. Bitiriş nasıldı ama yazın. Yazın abi. Bence on numara bitiriş yaptık. Akıllı olacaksın. Kafana mızrağı yemeyeceksin. Gençler. Oo, yalnızca üç tane şey yöneteceğiz. Magic Kill, Giant, Magic, Magic Kill, Giant ve şeyi yöneteceğiz abi. üç şey verecek.
Düşman heykelini yok et. Bu biraz sıkıntılı. Yalnızca bunları yöneteceğim ya. O zaman benim deli gibi paraya ihtiyacım var. Ama şu da sersemletme. Minyon basar. Minyonlar bir nebze bize şey yapar. Tamam abi, ben buradan gideceğim. Magical'den gideceğim. Yapacak bir şey yok. Gençler inşallah kaç var? üç, dört, beş, bir daha bas. altı. sekize çıkarmam lazım. Benim deli gibi asker basmam lazım. Tamam. Direkt sekize çıkarıyorum. Arkadaşlar. Hiç uğraşmayacağım. Çantam dolu biliyorum abicim. Ama şunu bir basarsan sana zahmet. Götür. Deli gibi paraya ihtiyacımız var. Hemen para. Parayı toplayalım. Bir tane daha bas abi. Çalışsın. sekiz yeter. sekizden sonra artık asker. Askerde nasıl yaparım? Dev mutlaka basarım. Devden önce minyon dedik ya, minyon çıkaracak. Hemen bir büyücü basalım. Magical. Magical'ın peşine ikinci Magical'ı basalım. Basabilirsek. Ha, basabilirsek. Bilmiyorum yetiştirebilecek miyiz? Çünkü deli gibi para istiyor. İki Magical'den sonra e, bir Giant'la devam ederiz. Ama karşı taraf ne yaptı? Bir de o var. Abi şunu da al. Keşke Magic'e şey verseydim ya. Daha ucuz olurdu. Değil mi? Magic'e e, Leaf yani yaprak kostümü giydirseydim biraz daha ucuza basardım. Oradan kar ederdik. Hızlı bir şekilde baba. Bence güzel ya. İkinciyi basar mıyım? Eğer saldırı gelmezse basarız abi. Oo güzel. Güzel. Geliyor. Lan şuna bir tane daha koy da tam götüreyim. Geldi abi. İkiyi de bastık. Bence şu an devin tam sırası. Yetiştirebilirsek onlar saldırmadan on numara iş yaparız. Şu anda beş yüz. bin, bin altına daha ihtiyaç var dev için. <coughs> Kusura bakmayın. Abi ikinci megicimiz de geldi. Tamam. Abi al. Şu an dev. Seni bir bakayım da şunlara bir bakayım mı? Adamda hepsi var ve Vamp kostüm kullanıyor. E buna ne diyeceksin? Vamp can çalıyordu değil mi? Tabii Vamp can çalıyor.
Neyse. O zaman biz devle önde tutup arkaya bir sürü megiç basacağız abi. Ee, şu şeylerin adını siz getir. Minyonlar. Minyon mu deniyor ona? Minyon deniyor herhalde. Onlar da saldıracak. Saldırı emri vereceğiz. Devi bastık. Saldır abi. Sen gel. Baba kusura bakma. Şunu bir çakarsam size. Güzel. Sizi bir nebze donduracağım. Bas abi şundan. Geri mi kaçtın bebeğim? Sıkıntı yok, gel. Geri kaçtıysan sıkıntı yok. Akıllı ol. İyi, geri püskürttük. İlk saldırıyı atlattık. Bence güzel. Demek ki taktik işe yarıyor. Şimdi kaç madencimiz var? Şöyle istiyorum. iki, dört, altı, sekiz. Madencilere hiçbir şey olmamış. Biz tek dev yeter ya. Yani tek giant yeter abi. İkincisine gerek var mı diye düşünüyorum şu an. İkincisine gerek var mı? Ne diyorsunuz? Bir de heykeli yıkacağız. Bir de o var. Evet. Bilemedim. İkinci gianta gerek var mı? Düşünüyorum. Ya gerçi giantlar önden onları tutarken, saldırırken, o yedek dergirken ben buradan e, alan saldırısıyla heykele saldırabilirim. Hmm. İkinci giantı da basalım biz. Arkadaşlar. İkinci giantı da basalım. Öyle devam edelim. Evet. Şu an giant için bekliyorum gençler. Geliyor. Baba geliyor. Baba sen değil sen. Saldırıyı ver. Şöyle bir toplanırsanız size de şöyle bir soğuk etkisi yaparsam. Gel. Gerek yok, gel. Gel. Akıllı olacaksınız. Şimdi şu ikinci giantımızı basalım. Akıllı olacaksınız. Kimseye yedirmeyiz biz kendimizi. Kimseye yedirmeyiz kolay kolay. Tamam, giantımız geliyor. Yok yok, güzel oldu. Vallahi güzel yetiştirdik. Adamlarımız sağlam. Yine geliyor. Enteresan. Sen niye akıllanmıyorsun ya? Adama bakar mısın? Vaz mı geçti? Adamı korkuturlar böyle. Akıllı olacaksın. Gördün mü? Saldırmaktan vazgeçti. Geliyor. Gel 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 gel. Hiç sıkıntı değil abicim. Hiç sıkıntı değil. Saldırı emrini veriyoruz. Ver abi saldırıyı. Şunu bir tane bas.
Gel. Gitme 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 gitme. Gerek yok abi. Gerek yok. Sen bir şöyle bende kal. Minyonlara ihtiyacımız var. Basarız basarız. Bir tane daha basarız abi. Arkaya bir şey daha basarız. Megiş basarız. Dediğim gibi bu ikisi saldırı yaparken önde ona gelecek yardımlar tutarken arkadan biz minyonlarla, bunlar zaten içeri kaçacak bak. Ben bir saldırı emri vereyim. Bunlar direkt içeri kaçacak. Arkadaşlar. Video çok uzamadı değil mi? Ama videonun yirmi dakikayı geçmesini istemiyorum. Şu an iyiyiz. Şu an iyi gidiyoruz. Sıkıntı yok. yirmi dakikaya da kalmadan bu işi çözdük abi. Bir tane daha basayım. Getirin. Getir abi. Oh. Temiz iş görüyoruz. Şimdi kostümlerimiz iyi. Vamp iyi. Vahşi. Yani vahşi değiştirebilirdik ama sonuçta şey gelmedi. Zombi gelmedi. Zombilere karşı vahşi iyi olduğu için. Ama gerek yok abi. Şu da elli. Şunu da çıkarsın. Baba yolcu. This is Sparta yapmaya gidiyoruz. Bu arada benim iki tane şey ölmüş ha madenci. Bak önde iki tane boşluk var. Yok geldi. Bir tane ölmüş. Önemli değil. O da tam bizim asker sayımıza denk geldi. Aslında madencileri öldürüp var ya bir tane daha basabilirim. Şimdi diyeceksiniz ki Allah gözünü doyursun Nuri. Gelin abi. Şunlar beni geçemesin. Ben önde durayım. Sizler benim arkamda kalacaksınız. Tamam mı gençler? Sizler benim arkamda kalacaksınız. Şunlar bir toplansın. Şöyle bir toplu saldırı. Seni istemiyorum. Şu şu Giant da gelebilir mi? Lan şu Giant istiyorum. Gel abi. Bas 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 bas. Çok seviyorum şunun şu hareketini. Bir de şu okçulara bindir. Bir daha bindir abi. Gel lan buraya. Kaçma, gel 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 gel. Gel abi gel. Gel. Bak baba. Takviye mi istedin bebeğim? Gerek var mıydı bu kadar şeye? Al şu deprem etkisini. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Sen kimsin sen? Sen kimsin acaba? Sen kimsin? Vallahi bunu bırakmak istemiyorum. Şimdi öbürünü tutamam diye. Yoksa öbürünü tutup bir deprem etkisi yapmak isterdim ve gerek kaldı mı? Kalmadı baba. Yani ilk kaçtı lan o? on yedi. on yedideki bitiriş hareketimizi de burada yapabilseydik daha iyi olurdu arkadaş. Neyse, video bence güzel oldu. Videoya güzel bir like, yorum, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.